Evet, burası Taman Mini Parkı'ndaki kuş cenneti. Şöyle birazdan içine gireceğiz. Buraya bilet ödeyerek giriyorsunuz. Yani Türk parasıyla bir otuz beş lira falan yapıyor. Şurada otobüsten indik. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şurada enteresan bir e, kuş türü var.
Onu bana göndersene.
Evet, burada bazı deniz kuşları var. Yani su kuşları ve balıklar. Çok size yakınlar. Böyle serbest bir alandalar. Tabii çok büyük bir kafes aslında burası. Bakın şurada bir tane var yine. Burada böyle farklı türler. Şöyle subhanallah, şunun gözlerine bakın ya. Resmen maskeli bir kuş. Şurada da çok enteresan bir tür. Acayip bir ses çıkarıyor. Bu türün şöyle bir tür yani. Yani kuş sesleri <laughs> tabii ki acayip, çok güzel kuş sesleri her tarafta. Evet, şurada da gerçekten tavus kuşuna benzeyen. Aha. Burada da bir çeşit kartal türü. Etçil hayvanlar. Biraz sinirlendi sanırım bana. Burada daha büyük bir kartal türü.
Hmm, yırtıcı yani, gerçekten heybetli duruyor. Burada da Java kartalı türü. Bakın şöyle ka-, e, tepelerinde çok güzel hörgüç gibi tüyleri var. Java kartalıymış bu da. Evet, bu da Ular kartalı diye bir tür. Evet. Devam edelim. Ağaçların Evet, burada da gerçekten çok enteresan bir tür. Bakın şöyle sanki maskesi var kafasında. Ya Allah nasıl yaratmış fe subhanallah ya. Maskeli, maskeli kuş, yaratılıştan maskeli. Burada da çok enteresan bir tür. Burada çok ilginç bir ağaç gördüm. Ya sanki böyle sarkıt ve dikitlerden oluşuyor. Çok enteresan, gövdeye bakarsanız. Yani sanki dallar gövdeyi oluşturmuş gibi duruyor. Şurada da çok güzel bir tür var.